Merhaba, ben Doktor Emil Aliyev. Ankara Koru Hastanesi'nde çocuk romatolojisi ve çocuk sağlığı hastalıkları uzmanı olarak çalışıyorum. Çocuk romatolojisi, çocukluk çağının romatizmal hastalıkları, çocuklarda ateş, eklem tutulumlarıyla giden hastalıklara verilen genel bir isimdir. Çocukluk çağı romatizmal hastalıklarının aslında takibi çok daha geniş kapsamlıdır. Biz aslında çocukluk çağı hastalıklarının tamamında Doktor House diye de biliniyoruz. Çünkü gerçekten zor tanı konulan, en son tanı konulan hastalıklarla ilgileniyoruz. Çocukluk çağı romatizmal hastalıkları sadece erişkin romatizmal hastalıkları gibi eklem romatizmasına veya eklem bölgelerine veya kemiklere odaklı bir konu veya disiplin değil. Burada e, düşmeyen ateşler, yüksek seyreden ateşler, bacak ağrıları, eklem ağrıları, kemik ağrıları, kas ağrıları, kas rahatsızlıkları gibi problemler ve sistemik enflamasyon dediğimiz sistemik vücut yangısı ile de ilgili bir sürü disiplini içinde barındırıyor. Çocukluk çağı romatizmal hastalıklarından en sık görüleni Türkiye'de özellikle yedi yaşa kadar olan P F A P A dediğimiz tekrarlayan ateş, ağızda aftlar, lenfadenitle giden periyodik otoinflamatuar hastalıklardır. Bu hastalıklar gerçekten çok sık görülüyor. Genelde çok sık antibiyotik tedavisi alarak bir sürü doktor doktor dolaşan hasta grupları oluyor. İşte bu hastalıkların hızlı bir şekilde tanı konulması ve hızlı bir şekilde tedaviye doğru gitmesi çok önemli. Bunun haricinde ailevi Akdeniz ateşi de çok sık görülen bir hastalık grubumuz. Biz çocukluk çağı romatizmal hastalıkları içerisinde bu hastalıklarla da ilgileniyoruz. Her ne olursa olsun beş gün üzerinde olan ateş, dirençli ateşler, sebebi bilinmeyen eklem ağrıları, gözde şişlik, yüzde herhangi bir döküntü gibi durumlarda mutlaka çocukluk çağı romatizmal hastalıkları aklımıza gelmeli ve bir çocuk romatoloğu uzmanı tarafından değerlendirilmeli. O yüzden de bu şekilde size önerilerimi sundum.